Ankara Üniversitesi'nde akademik ve idari yöneticilerin yükseköğretim mevzuatından kurum içi teşkilat yapısına kadar pek çok konuda bilgilerini tazeledikleri ve yeni bilgiler edindikleri oryantasyon programının bu yıl ikincisi gerçekleştirildi. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı Akademik ve İdari Personel Oryantasyon Programı, rektörümüz, rektör yardımcılarımız, dekanlarımız, enstitü müdürlerimiz, meslek yüksekokulu müdürlerimiz, genel sekreterimiz ve daire başkanlarımızın katılımıyla Senato Salonu'nda düzenlendi. Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar programın açılışında ülkemizin önemli araştırma üniversitelerinden biri olan Ankara Üniversitesi'nin fenden mühendisliğe, sağlık bilimlerinden sosyal bilimlere her alanda fakültelere sahip Türkiye'deki az sayıda üniversiteden biri olduğunu, dolayısıyla Ankara Üniversitesi'nin bu kadar farklı niteliklere sahip olmasının şüphesiz oryantasyon programlarını zorunlu kıldığını ifade etti.
Ankara Üniversitesi ülkemizin önemli araştırma üniversitelerinden bir tanesi. Türkiye'deki yirmi üç araştırma üniversitesinden birisi. Her şeyin bulunduğu, her şeye sahip olan çok nadir üniversitelerden birisi. Fen, mühendislik, sosyal bilimler, sağlık bilimleri, ziraat, veterinerlik, güzel sanatlar, konservatuvar, hakikaten ilahiyat, dil tarihi. Dolayısıyla Ankara Üniversitesi'nin bu kadar farklı niteliklere sahip olması e, şüphesiz e, oryantasyon e, programlarını zorunlu kılıyor.
Açış konuşmasının ardından oturumlara geçildi. Rektörümüz ve rektör yardımcılarımız yönetiminde gün boyu gerçekleştirilen dört ayrı oturumda on beş farklı başlıkta sunumlar gerçekleştirildi. Rektör yardımcımız Profesör Doktor Hatice Bakkaloğlu tarafından yönetilen ilk oturumda üniversitemiz yöneticileri tarafından yükseköğretim mevzuatı, kurum içi teşkilat yapısı, personel yönetimi, eğitim yönetimi, kütüphane dokümantasyon ve veri tabanları başlıklı sunumlar yapılırken, rektör yardımcımız Profesör Doktor Kaan Orhan'ın yönettiği ikinci oturumda ise veri yönetimi, derecelendirme yönetimi, bilimsel araştırma projeleri yönetimi, teknoloji transfer ofisi, araştırma projeleri destek ofisi, araştırma dekanlığıyla kalite ve akreditasyon yönetimi konuları ele alındı. Rektör yardımcımız Profesör Doktor Gülnur Göllü Bahadır moderatörlüğünde gerçekleşen üçüncü oturumda Serkut Kızanlıklı tarafından not alma teknikleri ve toplantı yönetimi anlatıldı. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ın yönettiği son oturumda ise Dışişleri Bakanlığı'ndan Büyükelçi Alp Ay tarafından protokol kurallarına ilişkin bilgiler paylaşıldı. Katılımcıların oturumlar sonundaki tartışma bölümünde soru ve önerileriyle katkı sağladığı iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı Akademik ve İdari Personel Oryantasyon Programı anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.